Her zaman bir alarm durumunda olman gerektiği için açıkçası o dinlenmeyi tam anlamıyla yaşayamıyorsun. Her gittiğiniz alanda, her gittiğiniz serviste sizi farklı şekilde işler karşılıyor. Hani rutin bir iş yok açıkçası. Türkiye'de güncel durumdan bahsedersek sizin çalışabileceğiniz 3-4 tane hastane var. Bu sizin çalışmanız gereken zorunlu bir saattir. Staj gerçekten çok zorlu bir süreç. Çünkü ben ilk başlarda mesleği bırakmayı düşünüyordum. Dediğim gibi en zorlandığım ders anatomiydi. Büyük hastanelerin size her zaman getirisi daha fazla oluyor. Daha çok vaka görüyorsunuz. Bu meslekte en çok mutlu olabilmek için kesinlikle insan sevmeniz gerekiyor. Bu mesleği seçeceksen bütün yorgunlukları ve üzüntüleri göze alman gerekiyor. O yüzden herkes hemşire olmamalı diyorum. Çünkü dediğim gibi her an, her dakika alarm durumunda olmanız gereken bir meslek.
Tekrar seçme şansın olsa yine hemşire olur muydun?
Hayır. <laughs>
<laughs> Merhabalar.
Efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Kahveyi çok seviyormuşsun.
Evet, çok seviyorum.
Ben de bir kahve içeriz diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim. Zahmet ettiniz. Buyurun, hoş geldiniz, evime.
Şöyle vereyim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şöyle alayım isterseniz sizi.
Nereye geçelim?
Nasılsınız? Nasıl geçti bugününüz?
İyi, gayet mükemmel ama hava biraz soğuk tabii ki de.
Evet, hava soğuk. Şöyle alayım sizi.
Teşekkürler. Evin gayet güzelmiş.
Evet, evim 1+1. Büyük şehirden buraya gelince artık biraz hayatımı minimalize ettim şehirle beraber. Gayet sevimli küçük bir ev. Eşyalı tuttum evimi.
Harika.
Bu şekilde.
Harika. Sana birkaç sorum olacak.
Evet, buyurun.
Başlamak ister misin?
Evet.
Hepimizin çocukken birçok hayali vardı.
Hı hı.
Çocukken hayal ettiğin meslek neydi?
Çocukken ben aslında güzel sanatlar çok düşünüyordum. İşte çizim olsun, moda tasarımı olsun. Eğer bunlar olmasaydı mimar çok istiyordum. Fakat hayat beni farklı bir yöne yöneltti. Hemşire oldum. Aslında bu da hayatın bir cilvesidir bana. Hatta bununla ilgili geçen yine bir sohbetimiz olmuştu. Benim hayatıma büyük bir katkısı olan bir hemşire ablamız vardı. Benim hayatımı değiştirecek bir noktası oldu. Eğer ondandır ki ben ondan etkilendim sanırım. Ondan dolayı ben de şimdi hemşire oldum. İnsanların hayatlarına dokunmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Umarım başarılı oluyorumdur.
Umarım gayet iyi bir hemşire gibi duruyorsun zaten anlattıklarından. Peki hemşirelik senin için bir hedef miydi yoksa YKS sonrası gelen sürprizlerden biri mi?
Teşekkür ederim. Yani şimdi şöyle, aslında ben sınıf öğretmenliği düşünüyordum. Fakat hocamla görüşmelerimiz sonrasında beni hemşireliğe yönlendirdi. Görürsünüz ki hani Türkiye'deki durumlar malum. Herkes bir an önce işe atanmak istiyor. İşte önümüzdeki bir gerçek var. Ondan dolayı aslında ben bunu liseden sonra karar verdim. Öncesinde düşünmüyordum evet ama şu an geldiğim noktada baktığım zaman Çok da mutsuz sayılmam. Gayet mesleğimi seviyorum. Yorucu tarafları var evet ama mutluyum açıkçası.
Yani bazen hayallerimiz gerçekleşmiyor, farklı yönlere eğriliyor.
Kesinlikle. Biraz realist olmak gerekiyor açıkçası. Ondan dolayı ben de bu realist tarafım daha ağır bastığı için <chuckles> hemşirelik tarafına yöneldim.
<chuckles> Bir hemşire ne yapar? Biz tabii ki de Google tanımını istemiyoruz. Senin tanımını istiyoruz.
Bir hemşire eğer nöbet sonrası ise genelde dinlenmeyle geçer. Eğer nöbet öncesi ise eğer hayatınızı düzene sokuyorsanız, mesela benim kendim için söylüyorum. Atıyorum 24 saatlik bir nöbete gideceğim. Önce kahvaltımı hazırlarım. Genelde hastane yemekleri herkes tarafından sevilmiyor. Ondan dolayı kendime yemek hazırlarım. Kahve olmazsa olmazımdır. Mutlaka kahve hazırlar giderim. Mental olarak da kendini hazırlaman lazım. Çünkü 24 saatlik bir nöbete gideceğin için açıkçası insanlar şu şekilde düşünüyor. İşte zaten hani 24 saat nöbet tutuyor, uyuluyor gibisinden düşünüyor. Evet, dinlendiğimiz taraflar oluyor evet ama her zaman bir alarm durumunda olman gerektiği için açıkçası o dinlenmeyi tam anlamıyla yaşayamıyorsun. Ondan dolayı öncesinde kendini hem mental olarak hem de beden olarak hazırlaman lazım ki o 24 saat senin için daha rahat geçsin, daha verimli geçsin.
Hı hı.
Bu şekilde.
Harika. Mesleğin öncesi ve sonrası, yani günün öncesi ve sonrası güzeldi. Peki hemşire hastane içinde neler yapar?
Eğer ki şimdi şöyle, eğer yoğun bakım hemşiresiyseniz farklı bir şekilde ilerliyor. Servis hemşiresiyseniz farklı bir şekilde ilerliyor. Ben bundan önceki hastanemde servis hemşiresiydim. Servis hemşiresinin düzeniyle şu anki günümüz hastanemde ben acil servisteyim. Acil servisin düzeni bambaşka. Maalesef ki mesleğimizde böyle bir cilve var. Her gittiğiniz alanda, her gittiğiniz serviste sizi farklı şekilde işler karşılıyor.
Hı hı.
Hani rutin bir iş yok açıkçası. O yüzden sizin gittiğiniz hastaneye göre, işte çalıştığınız servise göre değişkenlik gösterebilir bu durum. Ama ben şu anki güncel acilden bahsedersem, acilde sen gittiğin zaman o günkü senin alanın oluyor. Mesela atıyorum ben o gün diyelim ki triyajcıyım. Triyajcı arkadaştan teslim alırım. Eğer ki o sırada güncel bir hasta varsa, arkadaşım baktıysa o arkadaş bana hastayı teslim eder. Atıyorum tansiyonudur, nabızıdır ya da dikkat etmem gereken bir husus varsa bunlar teslim edilir. Sonrasında nöbeti ben devralırım. Öğle aralarımız oluyor. Öğle aralarında yemeğe çıkarsın. Ara ara molalarımız oluyor. İnsanlar ihtiyaçları oluyor. Akşam yemeği oluyor yine bahsettiğim gibi. Akşam yemeğine de çıkabiliyorsunuz. Genelde bu şekilde.
Harika ama yorucu.
Kesinlikle.
Mesleğe başlayınca tabiri caizse sudan çıkmış balığa dönüyorsun.
Doğru.
Peki sen bu işi yapmadan önce nasıl zannediyordun? Neyle karşılaştın?
Şimdi gençlere şunu söylemek istiyorum. Araştırmak her şeyin kilit noktası. Şimdi bana hiçbir şekilde bir bilgi verilmemişti açıkçası ya da ben kendim araştırmacı olmamıştım bu durumda. Kendimi de suçlamak gerekiyor sonuçta. Hemşirelik çok yönlü bir meslek. Türkiye'de güncel durumdan bahsedersek sizin çalışabileceğiniz 3-4 tane hastane var. Bunlardan ilki özel hastaneler. Şimdi özel hastanelerde haklarınız biraz daha az, çalışma saatleriniz biraz daha çok. O yüzden benim en son tercihim açıkçası özel hastaneler. Sonrasında tıp fakülteleri geliyor. Bunlar YÖK'e bağlı olduğu için sizin kadronuz yönetim kurulu tarafından belirleniyor.
Yine bunu da açıkçası ben çok tercih etmiyorum. Çünkü yine haklarınız belli bir noktada kısıtlanıyor. Bundan sonra eğitim araştırma hastaneleri geliyor. Eğitim araştırma hastaneleri de yine size komplike hastalar gelip asistanların, profesörlerin olduğu bir hastane. Bunda da yine böyle çok yönlü araştırmalar olur. Daha komplike hastalar gelir. Eğer ki siz bu alanda ben kendimi geliştireceğim, eğer ben çalışmayı seviyorum, hemşirelik mesleği bana doyum sağlıyor diyorsanız bence benim en önerdiğim hastanelerden biri kesinlikle eğitim araştırma hastaneleri. Ki benim de bundan önceki çalıştığım hastane aslında şehir hastanesi olmasına rağmen eğitim araştırma hastanesi köklü olduğu için aslında şehir hastanesi bir bağlantısı yoktu. Eğitim araştırma hastanelerinden sonra şehir hastaneleri geliyor. Şehir hastaneleri de yaklaşık olarak 10 ya da 7 yıldır hizmet vermekte. Yine şehir hastaneleri de köklü hastaneler açıkçası. Orada da komplike hastaları görürsünüz. Yine orada da çalışmayı seviyorum ben. Bu meslekte kendimi daha çok geliştireceğim, daha öğrenmek istiyorum, atak olmak istiyorum derseniz yine şehir hastaneleri de benim önereceğim hastanelerdendir. Şehir hastanelerinden sonra da artık daha da aşağı indiğimiz zaman devlet hastaneleri, aile sağlık ocakları ve toplum sağlığı merkezleri geriye kalıyor. Fakat aile sağlık merkezlerine geçiş yapabilmek için de farklı prosedürler geçiriyorsunuz. Yani bir doktorla anlaşmanız gerekiyor. Doktorla sizin anlaştıktan sonra oraya kadronuz geçiyor. Ondan dolayı kendim tayinle aile sağlık ocağına geçeceğim diye bir hakkınız yok açıkçası. O yüzden sizin bir doktorla anlaşmanız gerekiyor. Dediğim gibi benim önereceklerim şehir hastaneleri ve eğitim araştırma hastaneleridir.
Yani özel sektör, devlet sektörü arasında farklar var ve dezavantajlar ve avantajlar kısmı da bayağı bir önemli.
Çok büyük farklar var. Kesinlikle.
Bir haftada kaç saat çalışıyorsun?
Şimdi şöyle, normalde bir memur olarak atandıysanız 657 ile tabi ama ilk başta tabii siz 450 olarak atanıyorsunuz. Bu haftalık 40 saattir. Sizin o ayki hafta içi günleriniz hesaplanır. Atıyorum o hafta sizin 172 saat çalışmanız gerekiyordur. Bu sizin çalışmanız gereken zorunlu bir saattir. Fakat 172 saatin 172 saat çalışacaksınız diye bir kanun yok. Atıyorum siz o hafta 180 saat çalıştınız ya da 188 saat çalıştınız. Bunların artısını, parasını alıyorsunuz. Bu paralar da tabii değişkenlik gösteriyor. Sizin çalıştığınız bölümün basamakları oluyor. İşte acil 3. basamak geçer. Yoğun bakımların yine basamakları var. Yine buna göre paraları değişiyor. Atıyorum yine diyaliz hemşiresiyseniz diyaliz riskli bir birimdir. Onkoloji yine kemoterapi taktığı için bir riskli birimdir. Bunlara göre fiyat farklılıkları oluyor. Fakat bazı yine hastanelerde şöyle bir değişkenlik gösteriyor. Atıyorum size para yerine izin de teklif edebiliyor. Siz artılarınızı izin şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Tabii bu yine hastanın hastaneye, çalıştığınız birime göre çok değişkenlik gösteriyor.
Anladım. Yani duruma göre değişkenlik gösteriyor.
Kesinlikle.
Peki stajda yaşadığın ilk gerçek hasta deneyimin nasıldı?
Staj gerçekten çok zorlu bir süreç. Çünkü ben ilk başlarda mesleği bırakmayı düşünüyordum. Ondan dolayı tam adapte olamıyorsun ve şimdi yaptığın bir hata kendi canına değil başka birinin hayatına ya da atıyorum mide bulantısı olur, işte baş dönmesi olur, farklı komplikasyonlara sebep olabiliyor. O yüzden ilk başta çekingenlik gösteriyorsunuz. Bu da yine sizin destekleyen hemşirelere bel bağlamanız bağlı. Çünkü bazı meslektaşlarımız var. Açıkçası çok bilgi birikimi size sağlamıyor. Ama çalıştığım atıyorum nöroloji servisinde çok sağ olsun değerli çalışma meslektaşlarım vardı. Size bir ilaç verir, söyler. Atıyorum bu potasyum hastanın potasyum değerini yükseltmek içindir. Bu şekilde size bilgi verilip hastaya ne dair yapılacağı ve şimdi bizim uygulama yollarımız var. Atıyorum intramüsküler, IV ya da infüzyon şeklinde. Hani böyle size detaylı bir şekilde bilgi verilirse sizin komplikasyonlarınız daha düşer. Ama size gidip bu enjektörü verip işte bu enjektörü hastaya yap demekle atıyorum bu enjektörü veriyorum hastanın şu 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 için iyi gelecek, atıyorum şu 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 yolla verecek dediğiniz zaman kendinizi daha güvende hissediyorsunuz. O yüzden her zamanki söylediğim gibi araştırmacı olup ve her daim her zaman soru sormak. Çünkü ben güncel kendi şu an öğrencilerime de her zaman söylüyorum. Kafanıza takılan bir şey oldu mu bana sorun. Yanlış yapmaktan korkmayın. Çünkü bazı şeyleri yanlış yapa yapa öğreneceğiz. Ondan dolayı hata yapmaktan değil, soru sormamaktan korkun bence.
Anladım ama ilk başta bir kaygı durumu oluşuyor.
Kesinlikle.
Peki hemşirelik eğitiminde, yani üniversite yıllarında seni en çok zorlayan ders hangisiydi?
Ben tek bir alttan ders aldım. O da anatomiydi açıkçası. Çünkü anatomi hem Latince olması gereği hem de hocaya bağlı bir durumda açıkçası bizim. O yüzden birazcık sizi zorlayabiliyor. Dediğim gibi en zorlandığım ders anatomiydi. Tek alttan aldığım ders de anatomiydi.
Peki kahve içelim mi artık?
Tabii ki, buyurun. Kahvenizi nasıl alırdınız?
Orta.
Tabii.
Peki bir taraftan sorulara devam edelim mi?
Tabii ki.
Büyük bir hastane mi, küçük bir hastane mi sence?
Açıkçası ben çalışmayı çok sevdiğim için şu an ben küçük bir hastaneye geldim. Biraz bocaladım çünkü benim için oturmak tahammül edilebilir bir şey değil. O yüzden ben sürekli hareket halinde olduğum için açıkçası büyük hastaneler benim için daha avantajlı ve dediğim gibi büyük hastanelerin size her zaman getirisi daha fazla oluyor. Daha çok vaka görüyorsunuz. Atıyorum bir malzeme eksik kaldığı zaman daha çabuk temin ediliyor. Küçük hastanelerde bu durumlar çok zor. İlk ben yine mesleğe başladığımda en ufak atıyorum bir ven valfi. Şimdi hemşire olmayan arkadaşlarımız ven valfi bilemeyebilir. Bir tıpaç gibi düşünün açıkçası. Atıyorum bunu bulmakta bile zorluk çektim ama ben kendi büyük hastanemde ven valfi yani hiç esamesi okunmayacak bir şey. Size malzeme temininde ya da hasta profilinde bence büyük hastaneler daha büyük avantaj getirecektir diye düşünüyorum.
Anladım. Yani tercihin büyük hastane.
Kesinlikle.
Yoğun bakımda, acilde, serviste birçok bölümde çalıştın.
Hı hı.
Mesleki olarak seni en çok tatmin eden bölüm neresiydi?
Şimdi şöyle, açıkçası doğru konuşmak gerekirse yoğun bakımda tek benim bir gün tecrübem oldu yoğun bakım hakkında. O yüzden çok bilgimim yok. Ama konuştuğum arkadaşlarım mutlaka bir hemşirenin yoğun bakımda Staj ya da çalışması kesinlikle öneriyor. Çünkü orada her yönden hastayı ele alıyorsun. Acil yine bütün hastaların ilk tedavisini ve olayın bütün toparlama alanı sizde olduğu için ben bir kan gördüm, kötü olacağım ya da işte bir kesi gördüm, kötü olacağım diyorsanız acilde asla sizlik değil. Servis yine biraz daha sakin bir yerdir. Hastalarınız bellidir, yapılan işler bellidir. Açıkçası benim tercihim servisten yana ama yoğun bakımda dediğim gibi hiç tercih şeyim olmadı, deneyim olmadı.
Deneyim olmadı.
Bu şekilde.
Peki şimdi buradaki sorularda sadece evet hayır şeklinde cevap vermeni istiyorum ve aklına ilk gelen evet veya hayır sözcüğünü.
Tabii ki. Tamamdır.
Gece vardiyasına gitmeden önce hala ne giyeceğini düşünüyor musun?
Evet. <chuckles>
Hasta yakınları seni doktordan daha fazla soru yağmuruna tutuyor mu?
Evet.
Kendi kendine iğne yapabilir misin?
Hayır.
İlk iğneni yaparken ellerin titremiş miydi?
Kesinlikle evet.
Hiçbir hastadan sonra gözlerin gizli gizli doldu mu?
Evet.
Doktorlar kadar biz de yoruluyoruz diye içinden geçirdiğin oldu mu?
Evet.
Hiçbir hastane dizisini gerçekçi miymiş bakalım diye izlediğin oldu mu?
Hayır.
Yani hastane dizileriyle aramız yok.
Yok. <chuckles>
Peki normal açık uçlu sorularımıza şimdi geri dönelim.
Tabii ki.
Bu arada kahve taşmasın.
Bu arada kahvemiz hazır.
<chuckles> Bu meslekte mutlu olmak için en çok neyi sevmek gerekiyor?
Bu meslekte en çok mutlu olabilmek için kesinlikle insan sevmeniz gerekiyor. Çünkü bizim zaten ana kaynağımız insan. Çünkü insanla uğraşıyoruz. Eğer siz insan sevmiyorsanız, iletişime kapalı bir insansanız, konuşmayı sevmiyorsanız kesinlikle bu meslek size göre değil. Açıkçası yol yakından dönmenizi tavsiye ederim. Ama insanları sevip konuşmayı seven bir insansanız, insanlara yardım etmeyi seviyorsanız kesinlikle bu meslek size göre bir meslek.
Yani insanlarla iletişiminizin gayet iyi olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bazen keşke bu işi yapmasaydım dediğin zamanlar oldu.
Her gün. <chuckles> Her gün ama dediğim gibi her zaman kendimi motive etmeye çalışıyorum. O yüzden bazen ne zaman keşke desem kendimi daha çok motive etmeye çalışıyorum açıkçası.
Neden hala bu işi yapıyorsun? Para, tutku, alışkanlık veya ülke şartları.
Yani bunu açıkça doğru söylemek gerekirse hem para ve ülke şartları diyebiliriz. Ülke bize şu an bir akademisyenlik ve öğretmenlik yolu açtı. Ama şöyle paranızı kısacağı için ya da atıyorum haklarınız azalacağı için benim tercihim olmayacaktır. O yüzden şu an beni meslekte tutan tek sebep para kesinlikle.
Peki.
Kahvelerimizi de alalım.
Kahve çikolatasız gitmez.
Kesinlikle.
Peki devam edelim. Bugünleri yaşayan biri olarak kendi 18 yaşındaki haline bir cümle söyleyecek olsan ne söylerdin?
Hayallerinden asla vazgeçme.
Bu videoyu hemşirelik bölümünü seçmek isteyecek binlerce öğrenci izleyecek. YKS'ye hazırlanan ve hemşireliği düşünen birine bir hemşire tavsiyesi verecek olsan ne söylerdin?
Bu mesleği seçeceksen bütün yorgunlukları ve üzüntüleri göze alman gerekiyor.
Sence herkes hemşire olabilir mi yoksa bu iş gerçekten bir karakter meselesi mi?
Bir karakter meselesi, çok fazla özverili olmanız gerekiyor. O yüzden herkes hemşire olmamalı diyorum.
Nöbet sonrası eve gelip kıyafetinle kanepeye serildiğin çok oluyor mu?
Asla olmaz. Çok fazla enfeksiyon olduğu bir yerdeyiz çünkü. Yemek hazırladığım ya da dinlendiğim olmuştur fakat asla uyuyup kalmam.
Kahvemiz soğuyor, istersen bir yudumlayalım.
Evet. <chuckles>
Eline sağlık, gerçekten güzel olmuş.
Teşekkürler.
Mesleğin yüzünden çevrende "Hadi benim de tansiyonuma bak" diyen çok oluyor mu?
Maalesef çok oldu, özellikle hasta yakınları tarafından. <chuckles>
<chuckles> Yemek molaların gerçekten mola gibi geçiyor mu?
Asla geçmiyor. Bununla ilgili küçük bir anı anlatabilirim. Yine bir gün servisteyiz. Dışarıdan yemek söyledik. Arkadaşımı hasta yakını çağırdı. Hasta yakını muhtemelen farkına varmamış. Arkadaşım gitti. Tam ben yemeğimi yediğim sırada yarım bıraktım. Çünkü hasta arrest olmuştu ve hastaya müdahale etmemiz gerekiyordu. O yüzden içtiğiniz kahveler soğuyacak, çok yarım kalacak. Yediğiniz yemeklerden tam bir zevk alamayacaksınız. Çünkü dediğim gibi her an, her dakika alarm durumunda olmanız gereken bir meslek.
Tatile çıkmadan önce ilk baktığın şey nöbet çizelgen mi?
Maalesef.
İnsan kalabalığından uzaklaşıp sessiz bir yerde oturmayı özlediğin zamanlar oluyor mu?
Çok oluyor çünkü çok kaos ortamındasınız ve dediğim gibi hasta yakınları genelde sizden daha çok ilgi almak istiyor. O yüzden sürekli bir karar verme ve uygulama aşamasında olduğunuz için insan bazen sadece oturup dinlenmek istiyor. Herhangi bir karar verme ya da uygulama düşünmeden sadece oturup dinlenmek istiyor. Özellikle bu doktorlarda daha fazla oluyor.
Evet, doktorların stres ve tükenmişlik seviyesi biraz daha yüksek anladığım kadarıyla ama her meslekte de insan bazen yalnız kalmak istiyor.
Kesinlikle. Maalesef.
Tekrar seçme şansın olsa yine hemşire olur muydun?
Hayır. <chuckles>
<chuckles> Son olarak hemşirelik deyince aklına ilk gelen 3 kelimeyi söylemeni istiyorum.
Özveri, tükenmişlik ve kardeş olabilir.
Peki, birlikte kahve içmek harikaydı. Eline sağlık, çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ben de seyirciler arasında yerimi almak istiyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.